Hava sıcaklığının 30 dereceyi aştı İstanbul'da birçok kişi serinlemek için sahillerin yolunu tuttu. TV100 muhabiri Emre Timur şimdi Caddebostan plajında bizi bekliyor. Evet Emre, sendeyiz.
Mehtap Özkan, İstanbul'da hava sıcaklığı 30 derece. Tabii nem çok yüksek, 43 seviyesine kadar yükseldi. Rüzgar ise saatte 11 kilometre hızla esiyor. Şimdi hal böyle olunca nem yüksek, hava sıcaklığı da yüksek ve esen rüzgarda sıcak esmeye başladı ve İstanbullular, sıcak havadan bunalan İstanbullular sahillere, plajlara yöneldiler. Biz de şu an Samet Yazıcı ile beraber Caddebostan sahilindeyiz ve yüzlerce kişi burada serinlemek için, hafta sonunun tadını çıkartmak üzere buraya geldiler. Tabii Caddebostan'da 3 plaj var. Her birinde de durum aynı. Tabii Caddebostan'dan bahsediyoruz, Kadıköy'den bahsediyoruz. İstanbul'un diğer noktalarına baktığımızda Şile'de, yine Sarıyer sahilde de yoğunluk var ve tekrarlayalım, hava sıcaklığı 30 derece ve nem %43. Çok bunaltıcı bir hava var ve serinlemek isteyenler de plajlara geldiler. Caddebostan sahilinde de yine yüzlerce kişi burada, ailecek gelenler var. Serinliyorlar, güneşliyorlar ve günün tadını çıkartmaya çalışıyorlar. Tabii Kurban Bayramı tatili vardı 9 günlük ve o tatilin üzerine artık yaklaşık bir hafta geçti ve memleketine gidenler, tatil için İstanbul dışında olanlar da İstanbul'a geldiler. Hal böyle olunca o kalabalıkta, o İstanbullular da yine sahillere yönelince geçtiğimiz haftaya göre kıyasla baktığımızda kalabalık bir tık daha arttı. Evet, 30 derece dedik, nem oranı %43 dedik. Tabii bunaltıcı bir hava var ve ailecek ve birçok da bireysel kişi sahillere yöneldi ve günün tadını çıkartıyorlar, serinlemeye çalışıyorlar. Tabii İstanbul'da 5 Temmuz'da başlayan ormanlarda piknik yasağı vardı. Yani ateş yakmak yasaktı. Semaver ve mangal yakılamıyordu ve bu hala devam ediyor. 31 Temmuz'a kadar da sürecek. Tabii mangal için ormanlara gidemeyenler, pikniği istedikleri gibi yapamayanlar da onlar da sahile yöneldi ve bu kalabalığı oluşturdu diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.